Dans ettik etmez olaydık, hayallerini gerçekleştirdim diyor. Hayalleri gerçekleştirmiş.
Ben size şunu söyleyeyim. K-pop, K-pop, ya bir dur bak, K-pop bence geleceğin müziği abi.
Aynen öyle bence de.
Oğlum biz Hannah Montana mıyız? High School Musical miyiz? Bizim dansla ne işimiz var?
Biz niye kendi şarkımızı oynamıyoruz abi?
Çekim oynuyor bakalım. Hazır gelmişken şu dansı yapayım o zaman. Bir de, bir de Yanına
<laughs> O ne amına koyayım ya? Ses aç mı? Full oğlum ses.
Biraz
Vallahi geldi. İyi misin? Oğlum. Hamza.
Denetim masa Eray.
He?
Denetim masasından kıs, kısmış olabilir misin? Önceden sanki daha çok geliyor.
Yok ama Mertcan'ın genel olarak videolarının seslerinde biraz problem oluyor ama.
Evet, Bu, bu videonun sesi kısık harbi.
He.
Bana da öyle geldi.
Dur, bizim alet neredeydi? Abi buraya bak, adblock falan ben kullanmıyorum böyle. V P N falan bunlar yok bende hocam. Ya bu işi de mi ben yapacağım hocam? Al. Arttırdım. Kim? Ananın amı. Çok özür diliyorum. Heh.
Bir yanıma gelin bir dans edin. Yapış bana.
Okey mi?
Aa, ya, ya,
Okey.
Benimkine de dokun. Ya bu ne ya?
Çekirde.
He sen ya diyorsun, sorun yok.
Hadi geldik buraya, ne yapacağız? Bize bir üstad lazım, yol gösterici lazım.
Allah Allah.
Onu da ayarladım. Rahat olun, sürprizlere hazır olun. Baksana askeri kamuflajla mı gelini?
Neyle geleyim kanka senin?
Rahmetli Ta Duymaz, mekan cennet olsun. Onun bir sözü vardı. Kot onun değil de.
Onun...
Kot pantulla spor mu yapılır?
Niye sen Moldova köylüsü kombininle gelmişsin?
Oo.
Ne diyorsun oğlum?
Oo.
Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün ruhumuzu özgürleştiriyoruz.
Haydi bakalım.
Daha önce birkaç kez böyle bir girişimde bulunduk biz. Çok da büyük linç yedik, biliyor musun?
Sizden çok özür dilerim. Özür dilerim sahibi.
Ondan dolayı bugün bir usta çağırdık. Sensei mi denir Güney Kore? Ne diyorsunuz siz?
Yorumlara yazar mısın?
Ekiple beraber bir dans koreografisi hazırlayacağız size ama öncekiler gibi harbici bir dans koreografisi olacak. Nereye baktım ben? <laughs> Niye orada duruyorsunuz abi? Gelin kamera karşısına gel ve gel! Bu sene GameX'i yıkıyor muyuz?
GameX bitmiş bu arada, haberin olsun.
Ne?
Seneye yıkarız. Yok, değişmiş, bitmiş, konsepte bitmiş. Hayda.
Nasıl lan GameX bitti mi? Çok tüy ya.
Onu da yapmayın. Hemen bir karar alıyorsunuz. Yapmıyoruz arkadaşlar bir şey. Bunlar bedavadan rolleniyor, siz inanmayın. Ben Mertcan Bahar'ım yaparım diyen mesaj atan olur. İtibar etmeyin. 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 Gördüğünüz gibi ekibimiz de buna
Ekibim kaliteli, dostlar çok var.
Herkes buna uygun giyindi. Makyajımızı da yapacağız ve sürpriz konuğumuzun öğrettiği dansı bir dakika boyunca sorunsuz. Bak beyler. Herkes senkronize şekilde işi ciddiye alarak yapıyoruz.
Tamam.
Ciddi dediğimiz adama bak, yaptığımız adam. O Squid Game'deki lavuk sensin.
Ha o şey katil olan.
Aha evet.
Çirkin olan.
Bak.
O e
Ah.
Oyuncu.
Hayır hayır adam.
Tamam abi. Abi. Siz de bu tarz videoların daha fazlasını isterseniz like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone unutmayın, unutmayın, O zaman lafı daha fazla uzatmadan çok heyecanlıyım.
Unutmayın.
O geliyor. Kim? Dur oğlum bekle.
Ha pardon.
Hemen kaykılıyorsun Hamza, ağzına sıçtım.
Muhabbetin ağzına sıçtı.
Oh my god, Canku.
Bu abi biri mi?
Big Star geldi.
Dükkana kuş girdi.
Belki Instagram'da keşfetiniz. Hoş geldin reisin nasılsın?
Benim keşfetime çıkmadı bu abi. Öyle bir yani sizde var mı keşfette şu an?
Reisinho dedim böyle bir adama. Kusura bakma, çok da kibar bir insan. Instagram keşfetinize muhakkak düşmüştür.
Kanka ben tüm videolarını izledim bu çocuğun.
Ben benim keşfetime çıkmadı harbiden.
Ben de izledim.
Ben ilk gördüğümde şok oldum Türkiye'de böyle bir olduğu için.
Kanka, benim keşfetime aylardır çıkıyor.
Orada orada görüyoruz ama nedir abi olay?
Ha.
Harbiden
Hep söylüyor musun?
Evet, K-pop dans yapıyorum tamamen.
Biraz sesi, bu mikrofondan ses almıyoruz, o kendi aksesuarı.
Kore'nin en ünlü şeylerinden, e, idollerinden, hani idollerin taktığı Bu şekilde geleyim dedim konunuza.
Bu sanatçılara idol deniyor. Süpersin.
Harikasın kardeşim ya.
Abi ben ne?
Ben bir soru sorabilir miyim?
Sen sor hadi gel, ilk soruyu Caner soruyor.
Bir
Reisim kaç yıldır K-Drop
Reis yok.
Hayat var.
İdol o.
Ee,
Keito mu?
K-Drop kaç senedir yapıyorsun?
Kanka sen niye reklam
K-Drop ne alaka ya? G C mi yapıyor reis?
Eray'ın kasa açtığı siteyi söylüyor kanka.
Eyvallah sağ olasın.
K-pop'u mu diyorsun?
Oğlum bu ne? Amına koyayım bu int- şeyde ülkede K-Drop Eray'ın kasa açıcısı olarak mı tanındı? Eyvallah sağ olun ya.
Bunu, ama bunu bankaya atalım, buradan para alalım. Kaç
Vallahi harbi buradan bir para alalım. Mertcan'ın videosu bedavaya şey olmasın ya bu.
Tamam özür dilerim ben arkadaşım.
Sakattır.
Yaklaşık iki, iki yıldır K-pop yapıyorum.
K-pop söylüyorsun aynı zamanda da bir performans
Hacı chatte K-popçu var mı?
izleyebilir miyiz peki senden?
Evet, kısa bir şey yapabilirim.
Hadi o zaman.
Ve yıldızlar için.
Efendim?
Sahne senin abi. Ben de buradan Armağan Çağlayan gibi izleyeceğim.
Look over here, we are the dreamers to the world. Oh yeah, let's go.
Ay.
La na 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 go. La da. I go. La da na
Eray, Eray artık bir şey fark ettim.
He.
Kaç stili kime benziyor çabuk.
Ne?
Bana ya. Kaç stili
Adil'e benziyor. Adile K-popçu.
Adil.
Bak ben ter attım. Ben de beyler emin miyim?
Hem söyleyip hem dans etmek zor iş.
Adil yıldızlar için.
Ben şok oldum gerçekten, tebrik ediyorum. Biraz bize hayat hikayenden bahsedebilir misin?
Tabii ki benim de bir hay- hayat hikayem var tabii ki.
Biraz yakın gel ya.
Tamam ben alıyorum, alıyorum.
Bak özür dilerim.
Çelik zırh şeyi var, ben orada çalışıyorum.
Çelik zırh üretiyorsun.
Evet. Evet, çelik zırh.
Çelik yelek.
Oo.
Yelek. Tamam.
Ya biz bu ekip olarak yanlış anlama, seni harbi boş bir adam sandık. Ama sen hem çalışıp hem de hayallerinin peşinden.
Evet, ben e, dediğim gibi altı haftanın altı günü e, on iki saat çalışıyorum. Pazar günleri işte boş oluyor. O günde o aralığa sığdırmaya çalışıyorum.
Gerçekten abi. Bak, hayallerinin peşinden koşuyor. Yolu yol mudur onu bilemem. Ama en azından adam bir hayal et. Mesela Hamza gelsin. Sen okul okuyorsun.
Evet.
<laughs> Senin hayalin nedir?
seksen iki Kerkük, seksen üç Musul.
Okulu bitirmek.
Bak.
Yeterli.
Tıkanıyor burada. Senin abi nedir hayalin?
Hayalim bir şarkı çıkarmak ileride. Beraber yükselip yıldızlarla benim fandomum.
Sen yıldızlar diyorsun.
Evet.
Hayranlar.
Fanlar yıldızlar mı abinin değil mi? Yanlış anlamadık orayı.
Aynen öyle.
Bizim tayfanın adı ne? Kangallar mı mesela bizimkilerde?
Hayranlarıma yıldızlar diyorum.
Femdom
derken sizin ikinizin soydu.
Fandomda
Fanboysun.
O ne ama kondom gibi.
Sen fanboy. Sen sen.
Şarkı yapmak hayalinse ben şu an Ebo'yu arayayım mı?
Evet.
Ciddi mi diyorsun?
Bak sen paşama ya.
Hep Atigil'den mi gideceğiz?
Evet.
Biraz da bu abi bu ülke bunları öğrenecek. Umarım müsaittir. Bu arada o da turne turne geziyor. Ebo nasıl?
Çok iyiyim. Sen nasılsın canım?
İyi ben de kayıttayız.
Ses görüntü canlı gelecektir.
Sana bir sanatçı bulduk. Tek bir şarkı şansı istiyor senden.
Son defa çal benim için.
Müm mümkün mü?
Ya taşak geçer.
<laughs> Hayır değil. Adamın sözü müziği var zaten. Sadece şey yapacaksın, abilik yapacaksın, stüdyonu açacaksın bir günlük.
Tamam, açayım. Olur.
Olur mu abi?
Tanıyor musun K-popçu?
Bu lavuk kim amına koyayım?
K-popçu musun sen?
Evet.
Evet ben Big.
Merhabalar.
Merhabalar.
Big Star.
Big
Sanatçı da var yanında, o da değerlendirir.
Bak Atigil de atayım bir düet. Siktir git. Sen bu adama sö söz veriyor musun? Bir kerelik.
Canlı performans sergilesin bakayım bir görelim.
Tamam bir tane daha abi. Türkçe mi yabancı mı Ebo? Meğer dalgadan var.
Ya fark etmez fark etmez.
Bizde fark etmez diye bir şey yok.
Bu tarz ne böyle lan?
Oğlum kanka yapmasın.
Çok iyi, çok iyi de bize biraz ters gibi ya.
Abi sana demiyorum ki klibinde oyna o Amsterdam şarkısındaki gibi araçtan iniyorsun ya.
Stüdyoyu açarım, şarkı benden çıkmasın ama.
Look over your we make it happen. Guess we can say it.
Kardeşim cesaretinden dolayı tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Sen olmazsan Aydilge'ye gideceğiz. Sike sike sike.
Bir yorum yapmak ister misin? Pop şeyi hatırlıyor musunuz? Popstar seçmelerine.
Sen kimsin?
Sen nereden buldun kardeşimizi? Allah yolunu batını açık etsin. Stüdyomu da istediğin zaman kullanabilirsin.
Bir mermi istiyor adam senden. Bir mermi.
Benden ben bu mermiyi dolduramam da ama tek başına hani ekibiyle gelmesin, hani ekibi böyle giyiniyorsa hani bizim.
Öpüyorum, çok selam Atime de. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Atigil ne amına koyayım ya. Ben oradayım hala.
Bu işi de çözdüğümüze göre artık hızlıca başlayalım. Kendisi bu arada Ankara'dan geldi bizim için işini bırakıp tekrardan Ankara'ya dönecek.
Evet.
Tamam stüdyomu açarım ama benden çıkmasın diyor.
Derler oğlum, derler. Adam kıyafet mıyafetten vurdu da. Sen sanatçı değil misin?
Öyleyim.
Bu adam alkış. Şimdi
Lan bir şey söyleyeceğim. Ben normalde çok zorba bir elemanım da. Ben bu adama niye üzüldüm? Bak chatten biri de yazdı. Niye böyle oldu?
Kanka çünkü çok ciddi hala hani.
Abi ben üzülemedim ama niye ya?
Lan ben üzüldüm amına koyayım. Niye bilmiyorum ya. Ben iyice duygusal oldum ha kanka.
Ben
Tamam hocam.
yirmi dört yaş ya Eray ondan.
Vallahi billahi devam hocam.
Hemen makyaj
Benim galiba zorbalık bir tek böyle bir, bizim ekibe yapınca hoşuma gidiyor. Diğer türlü hoşuma gitmiyormuş galiba.
Malzemelerimiz geliyor. Biz hazırlanıyoruz. Senin zaten makyajın var. Tamam bunları bir koyalım, adam hayat hikayesini yarımlasın. Tamamlasın. Yarım.
Niye istedin kanka?
Şöyle koy, ne olur?
Şuraya koysana. Şuraya şuraya.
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 Hamza.
Hamza niye trip atıyor?
Hamza.
Hamza niye trip atıyor?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Reis senlik bir şey. <laughs> Okul var mı abi?
Ee, okulumu lisede, Liseyi bitirdim.
Bak!
Daha aslında da okuyamadım. Sanayiye falan geçtim. Ondan sonra
Maddi durumu sen mi istemedin?
Şartlar öyle gerektirdi. Geçtim sanayiye. Şimdi işte dediğim gibi.
Ben keşfetimde gördüğüm an Türkiye'de böyle bir şey nasıl olabiliyor diyerek sanayi marjinalliktir bu abi. Hiç demiyor mu sanayideki arkadaşın?
Yani.
Big.
Evet.
Ne yapıyorsun ama?
<laughs> Tabii çok yazan oluyor, şey oluyor. Ben de üstüne durmuyorum, devam ediyorum.
Sen nasıl bir hayat abi bu?
Altıda da yine şeyim başlıyor. E, İngilizce ders kursu alıyorum onda. on bire kadar da o sürüyor. Pek uyumaya da vakit kalmıyor. Bir de
Bak işte dış görünüş, ön yargı, ananı sik. Adam şöyle giyiniyor diye laf <laughs> ediyorlar, bak bu giyiniyor da ne oldu?
Ne alakası şimdi?
Hemen makyajımızı yapıp başlayalım mı abi? <laughs> Ben önceki videodan dolayı ilk Hamza'ya yapalım diyorum. Burası siyah, burası beyaz oldu. Sen popçu olmadın. Sen Hamza'nınkini ben yapayım.
Ya yok kanka, ben fondöten istemiyorum ya.
Fondöten bu işin doğası mıdır?
Evet.
Bir yıldız olmak istiyorsun madem, o zaman yıldız gibi davran. Bir koltuk alabilir miyiz lütfen?
Bakar mısınız?
Bu dövme ne? Sen dövme mi yaptırdın? He?
Evet.
Ney bu? Göster.
Ozan Tufan dövmesi lan o.
Tamam.
Baksana oğlum, Yunan bölümü.
O ne?
Yunan Anadolu'ya girse enişte diye atlayacak tip.
Arkanda ne yazıyor? Formidable. Vay ananı sikeyim.
Bana mı dedin?
Hayır öyle değil. Sana değil abi.
Ne yazıyor burada? Söyle. FETÖ mü yazdın o?
Absürt değil.
Beni, beni sadece Tanrı yargılar.
Ne diyorsun?
Oğlum bir şey diyeceğim. Hamza niye abilerden
normal bir dövme.
Ananı
Ya.
Oğlum bu ne? Ama ben hep ne diyorum?
Doldum doldum doldum.
Her gece patladı.
Sana o güzelliği veren o. Otur.
Ya ne alaka?
Bunu sünger olacak, elimle mi süreceğim?
Tamam işte o fırça gibi şey.
Elinle.
Yaslan arkana. Işığı kapamayalım. Gölgemi kesiyor.
Ya kanka.
Sen bir bana bırakır mısın? Yavru ceylan. Oo.
Sakala koyma kanka.
Tam sakal sürmeyeceğim canım, mal mıyım? Burnuna baksana. Öyle elleymiş, öyle dedi Hamza.
Hamza.
<laughs> Sen demedin mi hocam? Nerede?
Bunu çok garip.
Oğlum bu boya gibi bir şey mi? Bir, bir şey söyle abi.
Olmadı gibi de.
Ama Hamza'ma yakışıyor o yüzden.
Kanka bir ciddi iş yapıyor.
Beyler bu arada bak işin hep de aşağındasınız ha.
Ya abicim bu aslında makyaj olayı erkeklerde de olması lazım ha böyle. Yayın öncesi aslında değil mi?
Abi
Hazırlanmak lazım.
Niye Yol yapıyorsun? Neyi yol yapıyorsun?
Yol yapmıyorum oğlum. Bu e, ünlüler falan T V çekimlerinde falan yapmıyorlar mı makyajcı?
Her yayın öncesi yapıyorsun.
E tamam ben de yapayım diyorum işte.
Tamam ya zaten yapıyorsun.
Abi şey, Abi şey diyorsun değil mi?
Neyi?
Mesela yayından beş dakika önce kalktın, yüzün dağınık bir makyajla toplu bir yayına gireceksin.
Aynen abi.
Niye kadınlar yapabiliyor abi bunu sadece?
Evet ya harbiden. Bunlar biz de alalım ya. Ya abi yazıktan al. Bu adamlar yenilikçi açık insanlar değil hızlıca.
Yok,
Ya da bu insanlar ya da bu insanlar sosyal medyada görüyorlar diye bunu yapıyorlar dostum.
diye
Anladın mı?
Yok abi işte.
Ben yarın makyaj yapacağım lan.
Makyaj yapalım abi.
Ciddi olun kanka.
Ciddi olun ha. Siz de o sırada kendinize yapsanız ya.
Nedenim ben senin ya.
Bir dursana kardeşim, sen yatsana.
Kanka ya kafam
Sen keyfine bak şu saatten sonra.
Döktün beni ya.
Nasıl?
Pek olmuş gibi görünmüyor.
Ama bu adam <laughs> niye Ronaldo sevinci yapıyor?
Ne yapayım kanka, böyle durayım.
Beni Face I D tanımadı abi.
Aşağı mecbur kanka. Diğer türlü çok kötü duruyor. Çok kötü. İnan bana, güven.
Yani kaşlar olunca düzgün duruyor yani.
Dudak parlatıcısı nerede abi?
Kanka niye bana sürüyorsun?
O...
Tamam dudak parlatıcısı buna sür.
Oğlum abi kalkınca bir de <laughs> yat da yedireyim.
Yok kanka ben dudak par...
Sen gözünü kapalı tut yeter. Abin senin için en iyi <laughs> düşündü. Hiç merak
Kanka sıyırıyor mu? Ya böyle göze sürülmez.
altı yüz lira verdim bu fondötene. Amına koyayım çocuğu. Bunu göz içine bile sürsen bir şey olamaz.
Harbi.
Ver abi bugün şeyini. Oğlum dur yatsın abi.
Ya ben ne yapayım?
Bu adam yarın öbür gün Ati ile düet attığı zaman diyeceksin ama.
Ne diyeceğim?
Ati ile.
Ne diyeceğim kanka?
O videoda ben de olaydım. Ben şu an seni bu videoya koymuyorum. Blok atacağım.
Tamam.
Önce bunu sürüyorsun. Sağ sola bunu sürüyorsun.
Sana sormayacağım. Oğlum yiyesim geldi. Çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Bunu da Meycalin'den aldım abi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çok yanlış anladı olayı.
Tamam görmüyorum abi.
Amına koyayım.
Dudağını niye sürüyor?
Bir bırakır mısın aşkın çocuğu? Bir bırak.
Taşları da kavradın ya, böyle bir saplasam <laughs> hazır tutmuşken.
Ne diyor kanka bu?
Ne diyor kanka? <laughs> Bir çizgi atacağım, sen onu Yedireceksin.
tamam.
Hanım ağlar gibi. Evet.
Ne
Şu onu yedir şimdi.
Oldu.
Değil mi?
Oldu.
Bak ona geldi lan.
Bize çok garip bir his veriyor bu ya.
O kadar bol.
Ruj mu bu?
Ruj değil be abi. Ya ne yapıyorsun ya?
Yemin ederim çilek tadı var.
Tamam.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Yem ye. Yemez.
Gel. Ay bunun dudağını sür. <laughs> Ay, ay ne lan?
Öpüşmüş olacaksınız şimdi.
Bu ne kanka?
Bu olmuş gibi mi? Fondötende mi ibnelik var?
Kanka bu maske yapıyor
Bu ibne T R T makyajından yapmış.
Ben T R T'den alışkınım.
Dur bak abartmayacaksın onu.
Bak bunu harbi sokarım kalbine.
Soksan ne olur?
İyi miyiz?
İyiyim.
Oğlum bu arada şaka maka. <laughs> Hayır bak hiçim ki.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Mertcan harbi iyi yaptı lan. K-popçular buna benziyor harbi.
Vallahi iyi yaptı.
Ölmüş.
Sırıtma.
Kanka Michael Jackson'a oğlum her yere sürdüm.
Ben tek çizgi çekeceğim sen.
Tamam.
Evet. <laughs> Tamam gel. Tamam.
Sen niye yapmıyorsun?
Yapın şimdi bana yapacaksınız. Abi sizin ne bu eşitçilik? Eşitçilik arıyorsan yallah Hollanda.
Çok iyi oluyor ama saçta boya da olmalı bu arada, değil mi?
Saçta boya olacak olacak o final.
Abi kibarlıktan değil mi bu? Met falan değil. Bu arada onu söylemek istiyorum. Video <laughs> şöyle de yapabilirim.
Bu arada kardeşim.
Videolarda ben açıkçası seni biraz şey sandım ama gerçekten çok efendi ve çok kibar bir insan. T R T makyajından yap bana. seksenler makyajı yapsana bana.
seksenler.
Fıyt fıyt anlayına. Ya Tufan sen bir süre görüşmeyelim.
Arkadaşın giydiği kıyafeti ben seks shop'tan almıştım.
Oğlum <laughs> salak mısın? O değil. Beyin.
Oğlum Mertcan'a ne oldu amına koyayım ya?
Kanka ben bu kıyafetin aynısını sikiş ama seks kıyafeti olarak giydim.
At bakayım.
Tam bir video doğru deri bir şeydi ama bu değil. Fetiş aleminden Bekir. Oğlum abi o. Ben ağzım açık kaldım. Ben Aydın evlere nasıl gideceğim?
Ooo! Bir şey olmaz ki.
Ya Tofi şunu kanka bak şuraları da yedir.
Evet abi.
Beyler bir yan yana dizilelim kameraya. Olmuş muyuz arkadaşlar?
Ama bitmedik ki kanka.
Ha saçlar var.
Oğlum bunda bir şey var.
Ne dedin?
Bak mesela benim dudağımı unutsanız ben bunu arada kaynatırdım. Bu adam diyor ki benim dudağıma niye sürmediniz?
Gel.
Vay gay gel.
Hayır, takım değil miyiz kardeşim?
Tamam gel, gel otur şuraya.
Ya takım değil, bence sende bir pasiflik seziyorum.
Askerlikte ben yok, biz var diye öğretildi bize.
Bu arada Tufan bir ay sonra askerden sonra aramızda.
Vay be.
Tufan askere mi gitmişti lan?
Tufan İzmir, emret komutanım. Pembe tezkere, pembe tezkere, Tufan sana, pembe tezkere.
Ben de askerlerimiz izliyorsa yakın zamanda altı ay bir yapmayı düşünüyorum. Albaylarım varsa orada beni duyan beni çavuş yapar mısınız? Ben bunu çok istiyorum.
Bu arada bana sabah dedi ki ben otuz başı olmak istiyorum.
O ne lan? otuz kişiden sorumlu.
Öyle dedi.
Ya otuz kırk. <laughs> Taş boyalarımız da var, Hamza yapmış, hazır görmüşken söyleyeyim. O mor oldu.
Bir daha biraz daha yap.
Hepimiz farklı bir renge bürüneceğiz bugün ve muhteşem bir sahne performansı çıkacak mı hocam?
Adamı yormuşlar amına koyayım ya.
Neye gülüyor?
Bir perçem atayım mı?
Yok.
Emin miyiz?
Ona devam edin, evet.
Ya ne yapıyorsun kanka ya? Uzaktan ya.
Tamam kardeşim. Hatta bak tut şunu, Furkan Hairstyler şekli çekeyim sana.
Açalım gözü.
Kadıköy gotiklerine benziyor.
Nusret'in tuza et, şey attığı et, ete tuz attığı gibi oldu. Böyle hani boyayı öyle
on numara yani.
on numara. Bir de senin bir tekerlemen vardı galiba. Video öncesi söylemeyeyim dedi. Sürprizi kaçmasın. Alabilir miyim?
yirmi sekiz Ekim on beş sıfır sıfır. Sana aşık oldum tarih.
Evet.
Oğlum bak tüyler diken. Gel böyle gel. Siz niye sinek gibi perdeye konuyorsunuz? Sana yeşil yapıyor.
Karışık yap onu, karışık.
Karışık yap.
Pembe yeşil karışık.
Emin misin?
Ben şu an ne olduğunu farkındayım bu arada da. Kanka sikilmiş K-popçu yaptın beni ya.
Ne yaptın?
Ya cinsel organ.
Kanka bunun... Altın renginde diğer tarafa koyayım. Sim lan bu. Tezgah lan bu. Caner cidden güzel oldu. Bak bir o ışığı kapama. Simlere bak.
Ne oldu?
on iki sıfır sıfır sana aşık olduğum saat.
Amına ke. Oğlum <laughs>
e ben atlayayım. Ne? E ben atlayayım. Ne yapıyorsunuz amına?
Bu K-pop değil, K göt veren gibi oldu. Tamam tamam yeter ama.
Zehirleneceğim ama.
Korkma, suratına atıyorum, merak etme. Hayır biber gazı gibi. Oğlum ferahlatıyor.
Ben lan ben hiç sıkmadım.
Sık abi.
Ulan bana nasıl yakışır bu? Saçım olmadığı için orada renk kalmadı amına koyayım ben, ben de ya.
Kafan yeşil olur amına koyayım.
Lan ben yaptım e, saçımda saç olmadı. O nasıl bir şey oldu ya? Kafamda saç olmadığı için tutmadı ya. Evet. Biz bunu şey yayınında yaptık.
Nerede
E, chat'teki insanları bilgimizi yönetiyor diye. Olmadı ya, tutmadı ya kafamda.
Abi. Yoda gibi olur.
Poligon ya bu.
Abi canım çektik, bir tane de ben sıkabilir miyim ya? No, bir tane de ben.
Herkes bir yan yana dizilsin yeter abi, abartmayın, bokun çıkar. İmaj olarak hazırsak dansımıza başlayalım.
Evet, Çok iyi şu an.
Gerçekten mi?
Aynen. Dansa hazırız.
Nasıl bir dans?
Kore pop.
Tamam o zaten mevzu. Yapabilir miyiz hepimiz?
Evet. Bence yaparsınız.
O zaman şarkı. Yapay zeka telifsiz şarkılar yaptırdık K-pop tarzında. Onlardan açacağız hocam. Beğendiğinizde kalalım.
Hadi bakalım.
Öğretin. Sonra dağılalım. İyi mi hocam, geçeyim mi?
Şarkı güzel.
Edebilir miyiz buna dans?
Şarkıya edebiliriz diye düşünüyorum.
Bir de şu var, ona da bakın. Aklınızda kalmasın.
Böyle biraz daha hızlı olmalı.
Bu ne oğlum, apçı şarkı.
Rave moruk.
Bir özlü söz söyleseniz ne demek isterdiniz şu an?
Reisler de sever.
Fanlarıma söylemek isterim yine. Seni senden daha çok seven Big.
Ha?
Bu benim sözüm.
Alkış alkış. Ananı sikeyim.
Bir kalp kırıklığın mı var senin abi?
Yok, yol biraz beni yordu.
Yoldan dolayı abi diyorum ya, adam işten izin aldı, yeteneksizsiniz gibi.
Teşekkür ederiz izin verdiğin için.
Ankara'dan buraya geldi, yine bir alkış diyorum.
Mesela örnek yap bir tane reis.
Yapıyor işte.
Ha tamam.
Abi adamın kafasını reis meis. Oğlum sen ne bütün video arkan konuşuyorsun ya.
Ha, yani.
Ko- reis dedim yap dedim, bir şey mi dedim ben?
Ama sürekli
Sonra yorumda biz diyoruz oğlum senin burada olduğunu bilmiyor insanlar. Bilmemesi lazım.
Doğaçlama yaptım tamamen.
Nasıl ya?
Doğaçlama derken sen ritme bırakıyorsun kendini, ben anladım.
evet, Evet, ritme göre şey yaptım.
Sadece ritimler ananı <laughs> takip eder.
Neden?
Motive'nin şarkısı.
Neden anama neden? Motive böyle bir şey niye söylesin amına koyayım?
Öyle dedi. Sen açıyorsun arkadan, aç dediğimizde. Yan yana mı olacağız yoksa üçgenleme mi?
Ha aç dedim.
Aç mı dedim?
Pardon aç dedim.
Aç mı dedim sana?
Sen de önde ol. Arkadaşlarla arkaya geçsin.
Geç abi arkaya. Oo. Ama ben bu sorumluluğu alabilecek miyim?
Alırsın. Başka ne?
Bence Hamza güzel olmuş ha.
Bikmegiç Bey.
Bitmek. Bitmek. O ne demek?
Bitmek.
Aynen kart çıkaracak. Tamam biz sendeyiz.
Aynen.
O namaz kılacak gibi dur.
İlk hareketi şöyle girelim. iki, bir. Şimdi
Bak burası biraz evet.
Şu şekilde girsek.
Geçmişte dört ulus barış ve uyum içinde yaşıyordu.
Yapamadım.
Karate kit ya.
Şimdi anan kit diyeceğim.
Tekrar alalım.
Üç kere aynı espriyi yapıyorsun arkada. Müziksiz biz müziği duymayanlar dans eden deli zanar. Hocam var böyle.
Zanar.
Gerçek aşk. Yıldızlar.
Ver coşkuyu.
Buradan sonrası yok.
Tekme at.
Ayak dansı. Bu kolay. Bu kolay.
Evet, tekme atıp geri çekeceğim.
Siktir.
Yumruk yemiştim. Şeyler olacak gibi arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl gözüküyoruz oradan ama buradan da çok iyi değiliz. Gözükmüyoruz şu an için ama finalde bekle.
Kanka ben de sana uyuyorum. Kanka ben buna niye uyuyorum ya?
Ama cemaat suçu, cemaat kim? İmama sorsa cemaat suçu.
Bir tekrar daha alabilir miyiz hocam? Olacak gibi.
Baştan saralım.
Tamam.
Okey.
Allah.
Döneceğiz. O hareketten sonra da bir dönme gerçekleşecek.
Oğlum üç yüz altmış sen dönsene üç yüz altmış.
Bizim ekipte bence bunu en güzel yapacak insanlardan iki kişi var. Biri Hobbitemo, birisi de Adil amına koyayım.
Hobbit ne yapar var ya.
Hayır oğlum. Hobbit bak, Hobbit bunda yeteneklidir, Adil de yapar bence.
Big Star'ın sağında solunda düşünsen o ikili.
Bone yapamaz bunu chat. Bone bana de iş yok. Bone yapamaz.
Ama Niyazi bunu yaparken görmek istemez misin?
He? Evet. Ama oğlum aslında burada bizim şey King Lord Ebonivon'u mu koysak?
İstersin değil mi?
Biz de böyle bir şey yapabiliriz aslında ha. Ne diyorsunuz?
Ebo ben.
Yayınımıza gelsin.
Ebo ben. Ondan sonra Testo Taylan. Mertcan bir daha gelir. Ekip güzel bence.
ee, Kanka, ekip gittikçe şey Ümidi
Burayı arayalım.
Bir dönmeye çalışsana tek ayakla.
Tamam.
Yok kanka tek ayakla.
Oo. Bir kere dönüp şu pozisyon.
Amına ya basıcı.
Aynen öyle.
Biz de aslında bir hayali gerçekleştik. Ha B T S ha biz hocaya. B T S'in
Biz bir isim bulalım hocam.
Bizim ismimiz ne olsun?
Mesela Jun oldum.
Anka.
Jun mu?
Keşke burada ananın namı Jun deseydim. Kurguda aklıma geldi. Kusura bakmayın.
Junuz biz.
Anamın amına koyarız.
Cinciyat azade.
Ya salak salak konuşma.
Ben arkası nasıl gözüküyor bilmiyorum arkadaşlar. Orası sizde.
Bir turda ve
Nasıl?
Allah belanı versin.
Bence oldu ya. Bence oldu. Hadi o zaman tekte yapıyoruz. Hadi.
Benim yetenekli yıldızlarım.
Ya sen niye eyvallah gibi yapıyorsun ki?
Evet ya böyle yapıyor. Eyvallah.
Hani yarımdan yamalaktan sen şey.
Adam değil mi abi?
Evet.
Ne yapayım?
Böyle böyle Sen böyle yaptın bak.
mi yapayım? Oldu mu?
Oldu oldu. İzleyelim istiyorsanız.
Tamam hadi kapa.
Lan bir şey söyleyeceğim. Ya o kadar da cringe değilmiş.
Kanka nasıl değil ya?
Ya cringe'li de o kadar değildi mesela yani. Hani çok fazla şey olmadım yani.
Video Kaç dakika? Video kaç dakika kanka?
yirmi iki dakika.
yirmi iki dakika üç boxer değiştirdim. Sıçıp sıçıp geliyorum.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım. Ya hocam.
Sen bir yerde üzüldün ya. O Geçti senin bence.
evet. Evet, benim orada bir duygusallık tuttu değil mi orada bir?
evet
Evet evet.
Vallahi billahi. Abi bu duygusallığa yenik düştüğün zaman böyle oluyor işte. Neyse hocam. Ben daha açık söyleyeyim ya. Daha böyle bir e, şey bekliyordum. E, böyle bir olay molay bekliyordum yani.
Ben daha çok utanırım diye bekliyordum.
Ben de daha çok utanırım diye bekliyordum hocam.
Ya ben ama Instagram'dan çok spoiler yemişim ki. Ben Biliyorum.
Öyle mi?
Ben izledim hepsini ya. Hep karşı.
Jirox priz E B.